Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Seyahat süreniz boyunca nasıl bir makyaj yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Plajda olsa asla makyajdan vazgeçmem mi diyorsunuz? Yaz makyajının sırlarını öğrenmeye başlayalım o zaman. Kusursuzluk için tertemiz bir ten. Sıcak bir duşta yapılmış peeling, duş sonrası nem bombası, makyaj öncesi bakım yağı ve baz size kusursuz, ışıl ışıl ve tertemiz bir cilt sunuyor. Yaz aylarında yoğun ten makyajı yerine doğal ve sade görünümler tercih etmelisiniz. Bu aşamanın ardından yine suya dayanıklı özellikli maskara kullanabilir ya da yıl boyunca sosyal medyada karşılaştığımız kirpik lifting uygulamasını tercih edebilirsiniz. Plajda o güneşin altında kimse katman katman duran bir rujla tüm günü geçirmek istemez. Güneş ışınlarının vereceği zararı en aza indirmek için dudaklarınızı bolca nemlendirebileceğiniz ister sade ister renkli lip balmları tercih edebilirsiniz. Yazın gözlerde buğulu makyajlar yerine daha sade ve doğal bir görüntü yaratmak temel kurallardan biri. Eğer daha özel bir yaz akşamı için hazırlanıyorsanız ışıltılı ve krem yapıdaki ürünleri kullanabilirsiniz. Gelelim kaşlara. Yukarı doğru taranmış kaşlar oldukça popüler. Bu doğal görünümle şeffaf veya renkli kaş maskaralarıyla ulaşabilirsiniz. Buradaki püf nokta ise kaşların alınmamış olması. Yaz makyajınıza tatlı bir tazelik katmak istiyorsanız ışıltılı ve hafif bir yapılı krem veya top allıkları tercih edebilirsiniz. Özellikle şeffaf tonları bronzlaşmış cildinize epey bir yakışacak. Geldik son adıma. Makyajımızın son adımı ise makyaj sabitleyici spreyler ile sabitlemek. İşte hem plaj hem de yaz akşamlarına uygun makyajınız hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.